Merhaba YouTube, ben Kaanursu. Bugün WWDC 2016'da neler tanıtılacak, neler tanıtılmayacak bununla ilgili biraz konuşacağım. İlk olarak bu tabii bir yazılım konferansı. O yüzden yazılımlar çıkacaktır. iOS 10, OS X 10 ve watchOS 3 şeklinde çıkacak. OS X 10 dedim fakat X zaten 10 demek. O yüzden onun ismini büyük ihtimalle macOS 10 yapacaklar. Çok büyük ihtimalle bu şekilde ilerleyecek. Bunlarda yapılabilecek şeyler arasında ilk önce iOS'tan başlayacak olursak silinebilir Apple uygulamaları. Telefonunuzu açtığınız anda gelen Apple uygulamalarını silebileceksiniz, kaldırabileceksiniz. Tek tuşla tekrardan yükleyebileceksiniz. Apple Music ve iTunes uygulamaları büyük ihtimalle yeni bir güncelleme alacak ve bir araya toplanacak. Çünkü yani Apple Music üstünden de müzik satın alabiliyorsunuz, dinleyebiliyorsunuz. iTunes üstünden aynısını yapabiliyorsunuz. Biraz gereksiz kaçıyor. Aynı şekilde App Store'a da güncellemelerin gelmesi bekleniyor. Onun dışında iCloud ve güvenlik alanlarında çok büyük güncellemeler olacak büyük ihtimalle. Çünkü FBI ile olan işte atışmalar olsun, işte şifreyi vermedi Apple falan, hani sonra başka bir firmayla kırdı FBI şifreyi falan. Bu konular üstüne daha çok güvenlik gerek gördü Apple ve bunun üstüne çalışması bekleniliyor. Onun dışında Apple Pay güncellemeleri gelecek çok büyük ihtimalle. Başka ülkelere de yayılacak. Türkiye'ye büyük ihtimalle gelmez. İşte telefondan kartınızı yükleyip okutup direkt geçmek üzerine. Onun dışında Siri'ye çok büyük güncellemeler gelmesi bekleniyor. Hatta Siri'nin uygulama yapıcılara da, yani developerlara da açılması ve hani uygulama içinde Siri'yi kullanması bekleniyor. Yani Siri çok büyüyecek şeklinde söylentiler mevcut. Onun dışında Force Touch için yeni şeyler gelebilir. Çünkü yani olabileceği kadar kullanılmıyor. Yani her şeye basılabilir, her şeyde bir sağ tık görevi görebilecek bir şeyken olması gerektiği kadar kullanılmıyor. Bunun üstüne büyük ihtimalle yenilikler gelecek ve büyük ihtimalle developerlara daha fazla olanak sağlanacaktır bununla birlikte. Onun dışında bir gece modu düşünülüyor. Şimdi önümüzdeki seneki iPhone modellerinde, iPhone 7'den bahsetmiyorum. Önümüzdeki sene 2017 senesindeki iPhone modellerinde OLED ekran kullanılması düşünülüyor. Çünkü işte Apple'ın verdiği siparişler olsun, düşünceler olsun hep bu yönde OLED'e gidilecek. O yüzden bir gece modu, yani bütün telefonun hani siyah olması, arayüzün siyah olması, işte müzik uygulamasına girdiğiniz zaman işte beyaz şeyler yerine siyah full arka plan olması şeklinde bir güncelleme bekleniyor. Bu da OLED ekranla daha gerçek siyahlar verebileceği için hani önceden bir hazırlık şeklinde olacaktır büyük ihtimalle. Çünkü hani gece telefonunuzla oynarken yatakta falan hani böyle güneşi gördüğüm gibi oluyor. O yüzden belki belli saatlerden sonra açılabilir, özellikler koyulabilecektir. Aynı zamanda da işte OLED ekranlara hazırlık şeklinde de olabilir. Onun dışında küçük ama güzel bir güncelleme olan yeni emojiler gelecek. Çok büyük ihtimalle yani bir sürü gelecek. Bazılarını fark edeceksiniz, bazılarını fark edeceksiniz. Fakat emoji sayısı artacak. Bunlar dışında Android için iMessage uygulaması gelmesi konuşuluyor. Açıkçası bunu biraz gereksiz buluyorum. Yani herkesin WhatsApp kullandığı falan Bir ortamda gidip de yani Android'e, yani biraz iMessage bunun için geç kaldı bence. Apple biraz geç kaldı. O yüzden çok büyük bir etki yaratacağını düşünmüyorum. Fakat geleceği söyleniyor Android için iMessage'ın. Mac için, yani macOS için olan güncellemelerde genel olarak bunlar üstüne olacaktır. Yani ufak tefek upgrade'ler, işte Siri gelebilir çok büyük ihtimalle. Hani Mac'e de Siri gelecektir. Yani iPhone'da ne özellikler varsa, ki iPhone az daha önde gider. Çok fazla kullanıcısı olduğu için çok fazla yenilik yapması gerekir. Onların çoğu büyük ihtimalle Mac'e gelecektir ve bu söylediklerimin çoğu büyük ihtimalle macOS'e de gelecektir. macOS 10'la. Bunlar dışında yazılım güncellemesi olarak watchOS 3 gelecektir. Apple'ın saatinin 3. yazılım güncellemesi şeklinde. Apple TV'ye güncelleme gelebilir. İşte yeni üyelikler şeklinde, hani yeni anlaşmalar şeklinde gelebilir. Bunlar dışında yazılım olarak bir şey geleceğini düşünmüyoruz. Şimdi cihazlar olarak bakacak olursak yeni MacBook Pro'lar gelmesi düşünülüyor. Bu tabi az bir şey değil. Yani yeni MacBook Pro'ların gelmesi bayağıdır yenilenmedi çünkü. Hani ilk Retina'dan beri hiç yenilenmedi ki bendeki de odur. Daha ince ve daha hafif olması bekleniyor. Yeni tasarımlar sayesinde daha ince ve daha hafif olması bekleniyor. Üstte şu anda resimlerde de gördüğünüz gibi fonksiyon tuşlarının olduğu yerde bir OLED ekran olması bir olasılık, büyük bir olasılık, bu şekilde söyleyebilirim. Hem fonksiyon tuşları olarak hem de o en yukarıdaki uygulamaları açtığınızda çıkan işte saati falan gösteren şeyleri orada da göstermek üzerine falan bir şey olabilir. Yani bayağı fonksiyon olarak kullanabilecek bir OLED ekran gelmesi düşünülüyor. Aynı zamanda şuradaki resme bakarsanız en sağında büyük ihtimalle onun konektörü, yani bağlantı noktası olacaktır. Touch ID de düşünülüyor gelecek yeni MacBook Pro'lara. Bunlar dışında daha büyük bir trackpad, dokunmatik alan gelmesi düşünülüyor. Şu anda resimde gördüğünüz gibi bayağı büyük olmuş orası. Yani neredeyse piyasada satılan Apple'ın kendi Magic Trackpad adıyla sattığı şeyler kadar olmuş, dokunmatik alanlar kadar olmuş yani ve güzel bir şey bence. Ne kadar büyük o kadar güzel demektir. Aynı zamanda tabii yeni bütün gelen güncelleme, işte yeni klavye, işte yani Taptic Engine falan hepsi gelecektir büyük ihtimalle sistem güncelleme olarak. Aynı zamanda yeni işlemciler, işte daha yüksek SSD kapasitesi tarzı şeyler de çok büyük ihtimalle gelecektir. Şarj süresi değişmeyecektir. Aynı kalacaktır. Fakat fansız olması çok mantıklı değil bence. Çünkü güçlü cihazlar bunlar. Aynı zamanda güçlü işlemciler barındırıyor içlerinde ve ısınacaktır bu işlemciler. Yani öyle işlemci koymayacaksanız, tabii Intel'le ne çalıştılar bilmiyorum fakat koymayacaksanız her türlü fan gerekecektir. Bağlantı noktaları olarak da USB-C çok büyük ihtimalle gelecektir. Çünkü yeni MacBook'larda var. Bunda da olacaktır çok büyük ihtimalle. Fakat MacBook'ta yaptıkları gibi sadece bir tane olmayacaktır. En az 3-4 tane olması düşünülüyor. Fakat şu ankiler gibi olabilir mi emin değilim. Çünkü şimdi bir sürü adaptörler almanız gerekecek. Her şeyi şak diye takamayacaksınız. Çok büyük sorunlar yaşanacak. Yine de şimdiki cihazlarda olan portların bulunması bence daha iyi olacaktır. Fakat Apple o yüzden çok düşünmüyorum böyle bir şey yapacağını. Bol bol USB-C dolduracaktır cihazın içine. Alın bunları kullanın diyecektir çok büyük ihtimalle. Yeni MacBook Pro'lar dışında Apple'ın yeni bir harici ekran tanıtması bekleniliyor.
Çünkü bayağıdır aynı ekranı satıyor ve aynı fiyattan satıyor ve zamanın artık gerisinde kalmaya başladı. Bayağı uzun bir süredir yani gerisinde artık. Bu yeni ekranlar 27 inç iMac'te olduğu gibi 5K bir ekranla gelmesi düşünülüyor. Yani 5K normal Retina. Hani 27 inç iMac'lerde şu anda ne varsa o gelecektir çok büyük ihtimalle. Fakat bir güzel yenilikle içinde dahili bir grafik işlemcisi olması düşünülüyor. Yani siz onu büyük ihtimalle USB-C ya da Thunderbolt'la bağlayacaksınızdır. Bağladığınız zaman bilgisayarın kendi grafik işlemcisi yerine direkt ekranın grafik işlemcisini kullanacak. Çünkü büyük ihtimalle hani MacBook'lar falan yetmeyecektir o kadar büyük ekranı çalıştırmaya. Daha profesyonel çalışanlar için de MacBook Pro ile falan iMac'le ya da bir Mac Pro ile çalışanlar için de daha güçlü bir çalışma ortamı sunacaktır. Evet, genel olarak bu şekilde WWDC 2016 sunumu izlemek için Apple'ın sitesine gireceksinizdir. Çok basit bir şekilde normal apple.com.tr falan girdiğiniz zaman ana ekranda çıkıyor zaten sunumu izleyin falan diye. Bastığınız zaman direkt canlı olarak izleyeceksinizdir. Evet, izlediğiniz için teşekkür ederim. Böyle videoların devamı gelecektir. Aynı zamanda iPhone 7 videosu da yakın zamanda yayında olacaktır. Sorularınız varsa Facebook, Twitter ya da mail yoluyla sorabilirsiniz. Fakat Twitter'ı çok tavsiye etmem. Arada bir giriyorum çünkü. Yani Facebook'tan ya da mail yoluyla sorarsanız daha kolay yardımcı olabilirim size. Evet, izlediğiniz için teşekkürler.